Herkese merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> İyi hafta sonlarınız olsun. Bu haftaki konumuz Jacquard'ın kumaş boyaları. Melinda Hanım'la beraber kumaş boyalarını anlatacağız.
Evet. Boyayabileceğiniz iplik, kumaş, sentetik, pamuk, keten tarzı materyallerinizi, malzemelerinizi neyle ve nasıl boyayacağınızı anlatacağız. Yaz da geliyor, böyle artık renkli tişörtler, batik desenlerini herkes tercih ediyor. Dedik ki bunu siz de yapabilirsiniz. Nasıl mı? Şimdi geliyoruz, onu anlatıyoruz.
Kendi tişörtünü kendin yarat.
Evet, aynen öyle. Kendin yarat deyince şu alttaki tie-dye'ların setlerini göstereyim ben. Direkt yaratabileceğiniz şekilde her şey içinde olduğu ve böyle bağlama stillerini farklı farklı internetten de bakıp şey yapabilirsiniz. Katlama şeklini değiştirdiğinizde böyle desenler de farklılaşıyor. İçerisindeki bulunan renkler ve malzemeler de yazıyor. Zaten şöyle yakından da göstereyim. Bağlamanız için burada tüm materyaller de bulunuyor.
Batik seti olarak mı?
Doğru.
Evet, batik seti ve çok kolay. Burada da daha çok aslında indigo tek bir renkle yapabileceğiniz, yine farklı bağlama şekilleriyle kendinizin yaratabileceği farklı tasarımlar, evet, yapabiliyorsunuz.
Böyle bir şey, gömlek yaratabilir.
Gerçek indigo rengi.
Gerçek indigo rengi. Aynen öyle. Burada
Bu soğuk suyla sanırım
soğuk suyla olanlar Proxim,
yapabileceğimiz burası olarak.
evet.
Prosesyon evet, soğuk suyla olanlar, yani reaktif boyalar.
Buzla boyama aslında.
Evet, evet.
Buzla da boyayabiliyorsunuz. Soğuk suyun içerisinde de boyayabiliyorsunuz. Batik bağlama şeklinde aslında bu toz. Ve böyle buzları işte tişörtünüzü koydunuz, buzları yerleştirdiniz. Üzerine attığında buzlar eridikçe yavaş yavaş renk vererekten böyle bağladığınız şeklinde batik görüntüsü verebiliyor.
Batik görüntüsü oluşturuyor.
Buna geçersek
Burada asit dye'da
Asit dye'lar, onlar da sıcak suyla tamamen hassas kumaşlar için, yani yün, ipek, ve hassas naylonlar için.
ipek. Evet. Burada da aslında şey var, şöyle yüzey,
kumaş üstüne yapılmış halleri
Hı hı.
evet,
Evet.
midir onlar?
halleri var ve renkler de bu kadar canlı gözüküyor. Heh, evet. Renk çeşitleri de çok canlı ve çeşitli.
Hı hı.
Yani bunu da aslında şeyle yapıyorlar şimdi, böyle makrome iple böyle mesela bağladınız, işte ördünüz, bağladınız demeyelim. Onun farklı renk geçişlerinde boyayabiliyorsunuz. Yurt dışında bu daha çok yapılıyor. Ama burada da bu boyalarla yapabiliyorsunuz. Zaten direkt doğal yünler, ipliklere de işliyor. Böyle renk geçişleri uygulayabiliyorsunuz. Burada Başka aslında
Kumaş boyaların Evet, kumaş boyalarının aydayları ve ayday polileri var.
Bize biraz bunları anlat.
Arasındaki fark şöyle. Poliler tamamen sentetik ve polyesterler için. Yani hakiki polyesterler için.
evet,
Aydaylar tüm yüzey, tüm kumaş çeşitlerinde uygulanabilir.
Şöyle çevirebilir misin?
Tabii ki bayağı geniş bir renk kartelası da mevcut.
evet, renk çeşitlerini göstereyim. Canlı renkler oluşturabiliyorsunuz.
Hı hı,
Bu daha natural kumaşlar için ayday, dediği gibi sentetikte poliyi tercih edebilirsiniz.
hı hı.
Şöyle poliyle beraber tutabilir misin? Farkları nasıl ambalajlarını da görelim.
Direkt şöyle yakınlaştırdığında. Heh, evet.
Uzman sorusu sorabilir miyim?
Dinliyoruz.
Evet.
Biraz pamuk, biraz sentetik yapıyorsunuz.
İkisini karıştırıyorum.
<laughs>
<laughs> Bu arada şöyle,
Aynen ikisini karıştırıyoruz bu arada. Soruyu sorup cevabını ver. <laughs>
bu arada bunların içerisinde, suyun içerisinde kendiliğinden eriyen poşeti var. O yüzden siz poşeti açıp tozla da elinizi hiçbir şekilde bulaştırmıyorsunuz. Kendi kendine suda eriyor. O yüzden çok rahat ve çok aslında basit bir kullanıma sahip. Hatta şu poli, Ardell poliyi eskimiş veya rengini değiştirmek istediğiniz Crocs'larınızı da yıkaya şey yapabiliyorsunuz, boyayabiliyorsunuz aslında bandırıp böyle içerisine. Değişik değişik fikirler üretebilirsiniz.
Polyester ürünlerimizi boyayabiliyoruz sanırım, değil mi?
Evet. Evet, yani fırça izi olmadan yapabileceğiniz boyama çeşidi, direkt bandırma tekniği, <laughs> daldırma tekniği diyelim ama bandırma <laughs> yapabiliyorsunuz yani.
Kesinlikle doğru. Bir de tabii ki en önemli özelliği bunların, yani kumaş boyalarının fixlenme, yani sabitlenmeleri. Aydaylarda ve polilerde sabitleyicileri kendi içlerinde zaten. Onları sabitlemelerinize gerek yok.
Evet.
Hani ekstra herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok.
Herhangi bir ısıyla veya sıvıyla.
Sabitleyicileri içerisinde.
Evet. O şekilde yapabilirsiniz.
Onu çok rahat kullanabilirsiniz.
Evet.
Başka Jacquard ürünlerinden anlatacağımız.
Evet, onu da anlatayım hepsini.
Diğer kumaş boyalarımızla alakalı daha çok haftaya aslında bahsedebileceğiz.
Evet. Bu grubu bence biraz dekoratif boyamada gösterelim. İsterseniz airbrush'lar var. Onlar da kumaşlarda gayet güzel kullanılıyor.
Evet. Hatta derinin üzerine de en çok tercih edilenlerden bir tanesi. Çünkü çok likit, fırça izi olmuyor. Airbrush'ta çok rahatlıkla kullanılabiliyor ve iz de yapmayan bir boya serisi tercih edilebiliyor. Verniği de var.
Akriliklerin içerisinde en inceltilmiş formda olan boya.
Evet.
Tam onu soracaktım. Airbrush için daha inceltilmiş boya gerekiyor değil mi?
Evet, çok inceltilmiş bu boya gerekiyor. O yüzden de direkt bunu alıp kullanabiliyorsunuz.
Herhangi bir medium kullanmalarına da gerek yok bu boyayı
Gerek yok.
Gerek yok.
aldıkları zaman.
Evet.
Fırçayla da kullanabiliyoruz.
Bir de deri ve kumaş üzerinde de uygulama yapılabiliyor.
Hem fırça hem airbrush. Evet. Evet. Kesinlikle.
Parlak floresan Opak renkleri de mevcut sanırım.
Evet.
Tabii ki.
Şurada aslında sevgiler.
Serileri mevcut.